Uğruna koymuşum başı bedeni. Doldur tüfeğini, hedef et beni. O gitsin durnalar eylemeyelim.
Bak, çalabilmek lazım. İşte bunu böyle çalıyorum. Bunu hiç bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum ama bunu da biraz çalıyorum. Önemli olan niyet. Horasan'dan kimse yok mu? Yani Horasan'dan derken böyle 600 sene önce dedeleriniz Horasan'dan göçtü falan. Yoktu mu kimse? Var. İşte Dersim. <laughs> Ben çünkü niye Horasan'a gitmiştim? Bana işte bütün arkadaşlarım burada cemevinde şey dedi, işte biz aslında Horasan'dan geldik. Dedim, süper gidelim mi? İşte akrabalarınız var mı falan. İşte 600 sene önce. Dedim okey. Baktım Google'dan işte Horasan, okey. Maşat falan, uçuşlar falan gidiliyor yani.
Gelip bir de tüm aldanır bu ayrı düşer. Ah, bu ayrı düşer, bu ayrı düşer.
Bu bir Taşkent'ten bir Özbek dotarı. Görüyorsunuz çok uzun. Türkmen dotarına göre çok fark var. Bilmem şu feleğin bende nesi var. Her gittiğim yerde yar ister benden.
Yola yolladım seni de yolda yormasın seni. Yola yolladım seni de yolda yormasın seni. Hızır elinden tutsun da bana yollasın seni. Hızır elinden tutsun da bana yollasın seni. Hızır seni. Hallarımı söyleyeyim, halımdan bilinmiyor. Ben o yarı neyleyim?
Ben 2009'da Berlin'e taşındım. Sonra böyle bağlamayı görmeye başladım sokaklarda, pazar günleri çocuklar Kreuzberg'de işte sırtlarında bir şey taşıyorlar, böyle garip bir şekli var.
Hı hı.
Bir de Yunan bir arkadaşım vardı. O da bütün müzik koleksiyonunu kopyalamıştı bana. Oradan da dinliyordum. Daha çok sanat müziği vardı gerçi de.
Hı hı.
Sonra işte başka bir ev arkadaşım oldu. Böyle çevreden bir şekilde duymaya başladım, dinlemeye başladım. Sonra arkadaşlar bana ilk saz kursu aldılar. Böyle şey 3 aylık doğum günüme.
Hı hı. Hı.
Türkçe de kolay değil bizim küçük Hint Avrupa mantığımız için. Yani bambaşka bir dünya yani bizim mantık farklı.
Hı.
Evet, bir şekilde bir şey için, bir enstrüman için, bir şiir için dil öğrenmek bence bayağı bir yani pek çılgınca bir şey. Çünkü çok Berlin'de yaşayan aşıklar, ozanlar hakkında. Sonra oradan böyle iş biraz büyüdü. Belki şey yolculuk yaparız, işte Türkiye'ye yolculuk yapalım dedik. Sonra dedik ama Türkiye sadece Türkiye sınırlı değil. Zaten sınırlar çok şey aslında çok yapay bir şey. Müzik onları bilmiyor, tanımıyor. Ben o yolculukta ne öğrendim? Ben çok çok şey öğrendim. Özellikle bizim yani şimdi müzik olarak tabii bir sürü şey öğreniyorsun. Ama insani seviyesinde de bir sürü şey öğreniliyor. Mesela dayanışma nedir? Beraber hareket etmek nedir? Onun işte avantajları ne? Onun bedelleri ne? Yani community diye bir şey, community'ler var.
Hı.
Bizim tabii burada Berlin'de çok başka bir şekilde yürüyor hayat. Saz hem birleştirici bir şey olabiliyor hem de Hem de bir çeşit doğrularını anlatan bir alet olabiliyor. Anladığım kadar yani. Ben sadece işte insanlar bana ne anlatıyorsa ben onu bir şekilde anlamaya çalışıyorum. Ve o kadar eski ki yani kimse tam böyle başlangıç noktasını bilmiyor. Ben normalde sadece kısasa bağlama çalıyorum. Çalmak istiyorum, söylemek istiyorum. Özellikle söylemek istiyorum yani sesimi daha çok kullanmak istiyorum. Kendim de söz yazmaya başladım. Onlar genelde Türkçe değil, ana dilim olmadığı için. Bu işte nasıl uyuyor, uyuyor mu, oluyor mu böyle deniyorum. Genelde şu ana kadar Lehçe daha çok ana dilimde.